O zaman bir başlangıç yapalım. Özellikle ödemelerle ilgili sorular da geliyor. Abi ne oluyor? Muslera sözleşme sonu deniyor. Icardi, Ziyech, Angelino gidiyor mu? Soruları var ama şöyle bir giriş yapalım isterseniz. Konyaspor Başkanı'nın bir açıklaması olmuştu Kon TV'de. Abdülkerim Bardakçı'nın alacaklarının tam olarak ödenmediği ve bununla ilgili kulübe ihtar çektiklerini açıkladı Konyaspor Başkanı. Futbolcuların işte Ziyech'le ilgili yaşanan ödemeyle ilgili yaşanan problemlerin haber yapılması derken bir ne oluyor, nedir durum soruları da beraberinde geliyor.
Üst üste geldi tabii ki haberler. Tabii böyle olunca dediğin gibi ne oluyor dedi herkes, taraftarlar özellikle sosyal medyada falan sormaya başladı. Ya bir kere Galatasaray'da evet bir ödeme sıkıntısı var ama bu sıkıntı bir kriz boyutunda değil şu anda. Yani benim aldığım bilgi bir, bir buçuk aylık bir gecikme söz konusu ki hani evet yani normal şartlarda Avrupa'da bir krizdi belki bu ama bizim ligimizin artık bir gerçeği haline geldi bu. Şu anda sırf Galatasaray'da değil, neredeyse bütün kulüplerimizde bu ödeme sıkıntıları var. Ödemelerin geriden gelme problemi var. Nakit akışında sıkıntılar var tabii ki. Ama şu anda hani oyuncuların bir isyanı, bir krizi, bir ayaklanması falan böyle bir şey söz konusu değil. Bunu belirtelim. Ama geriden gelme var mı? Var. Yönetim bunu çözmeye çalışıyor. Burada Sayın Başkan'ın Erden Timur'un ciddi bir kere söyleyeyim fedakarlıkları var. Yani onların kişisel bir kere sorumlulukları burada söz konusu devreye giriyor. Onlar da olmasa evet bu krize dönüşebilirdi ama Sayın Başkan ve Erden Timur'un bu konuda ciddi fedakarlıkları var. Onu belirtelim. Yani zor tabii ki bu bütçeyi yönetmek Ceyda. Yani hem Galatasaray hem Fenerbahçe bu sezon ekonomik tablolarına çok denk düşen bütçeler, transfer bütçeleri ayırmadı takımlarına. Yani şimdi baktığımız zaman Galatasaray'a, konumuz Galatasaray diye bahsediyoruz. 50 milyon euroya yakın bir maaş bütçesi var. Yani Galatasaray'ın gelirleri, borcu derken bu maaş bütçesi aslında çok gerçekçi değil. Ancak tabii ki ligimizin içindeki o çekişme, şampiyonluk yarışı, Şampiyonlar Ligi hedefleri derken böyle bir kadro kuruldu tabii ki. Bu kadroyu yönetebilmek ekonomik anlamda zor. Galatasaray'ın Şampiyonlar Ligi'nden gruplardan bir üst tura çıkamaması aslında yönetimin bazı planlarını sekteye uğrattı. Şimdi Galatasaray tur atlasaydı eğer 10 milyon euro ile 15 milyon euro arasında bir sıcak para girişi olacaktı kulübe. Bu birçok sorunu çözerdi. Ve o para da gelemedi tabii ki. Dolayısıyla şu anda böyle bir problem var.
Ama tam bu noktada şimdi sorular da hep bu yönde zaten. Kadir Güngör Şampiyonlar Ligi olmadığı için mi oldu bu sıkışma demiş. Kubilay Kan da demiş ki ligde liderliğe ortağız. Şampiyonlar Ligi'nde üçüncülük büyük bir sürpriz değil. Yani bu planlama neden bu kadar yanlış yapılıyor da sezonun ortasında patlıyor diye sormuş.
Ya aslında patlayan bir şey yok. Yani sezon başından beri aslında Galatasaray'da ödemeler hani günü gününe yapılmadı ki. Hatta şöyle söyleyeyim. Galatasaray'ın son 20 yılında ben hiç duymadım ödemelerin günü güne yapıldığını. Sırf Galatasaray'da değil bu. Diğer kulüplerimizde de var bu gerçek. Bu artık bizim hani bir standardımız haline geldi. Bir klasiğimiz haline geldi. Buna alıştık artık. Evet, bazen şöyle bir şey oldu mesela. Hani bazı oyunculara zamanında ödendi. Genelde böyle olur. Yabancılara zamanında ödenir. Hani yerlilere denir ki sen bizim evladımızsın. Anla sen bizi, biraz geriden geliyoruz denir. Yerliler genelde böyle kullanılır. Ama şu an Galatasaray'da benim aldığım bilgi tüm oyuncularla alakalı bir ay, 1,5 ay geriden gelme söz konusu ama hani burada bir kriz ortamı yok. Onu belirtelim. Mesela Hakim Ziyech'ten başlayalım. Hakim Ziyech'in ayrılık süreciyle ilgili gelinen noktada parasal hiçbir problem yok. Oyuncunun tamamen aslında bir kariyer planlaması bu. Yani ben şöyle düşünüyorum. Hakim Ziyech buraya gelmeden önce mesela bugünü tasarladı kafasında. Çünkü dönelim Haziran ayına, Temmuz ayına, hiçbir kulüpten teklif almayan, ismi kronik sakata çıkmış bir Hakim Ziyech. Şu anda Şampiyonlar Ligi'nde oynamış ve kendini yeniden bir şekilde ispatlamış Avrupa futboluna bir Hakim Ziyech var. Bence oyuncu burada Galatasaray'ı bir şekilde tırnak içinde kullandı. Galatasaray'da forma şansı buldu. Kendini parlattı. Şimdi de çok iyi bir sözleşmeye gitmenin yolunu arıyor ve ekonomik koşulları bahane ediyor şu anda. Yoksa burada Hakim Ziyech'le ilgili süreçte en ufak bir maaş problemiyle alakalı bir kriz yaşanmış değil. Onu belirtelim. Abdülkerim Bardakçı mevzusunda da aslında Konyaspor Kulübü'nün bence burada yanlış bir tutumu vardı. Ortadaki para çok büyük bir meblağ değil kulüplerimiz için. 250-300 bin euroluk rakamlar evet bizler için olağanüstü rakamlar ama futbol kulüplerimiz için çok büyük rakamlar değil bunlar. Orada da problem çözecektir kısa süre içinde ama dediğim gibi yani Galatasaray'ın maaş bütçesindeki artış şu anda tabii ki yönetimi zorluyor. Hatta şöyle bir örnek vereyim Ceyda, yani ciddi bir aslında dengesizlik oluştu burada. Bu çok sağlıklı bir durum değil. Şimdi bakıyoruz Kerem Aktürkoğlu, Sacha Boey, Abdülkerim Bardakçı, Victor Nelsson, bunlar takımın önemli parçaları. Ve geçen sezonki şampiyonlukta da ciddi pay sahibi olan 4 oyuncudan bahsediyoruz. Şimdi bunların maaşları aslında işte 300 bin euro ile 1 milyon euro arasında gidip gelen maaşlar. Ama diğer taraftan Zaha'nın, Ziyech'in maaşları, işte Davinson Sanchez'in, Ndombele'nin, Mertens'in maaşları çok ciddi bir uçurum oluştu orada. Yani bu oyuncuların profesyonellikleri sayesinde saydığım oyuncuların aslında şu an bir kriz çıkmıyor. Normal şartlarda bu ciddi bir kriz çıkartabilir bir takımda. Ama hem Kerem hem Sacha Boey, işte Nelson, Abdülkerim çok ciddi profesyoneller ve sadece işine odaklı isimler. Ama bu maaş dengesizliği çok hoş bir durum değil açıkçası. Çok sağlıklı bir durum değil. Yönetimi mutlaka önümüzdeki dönemde bu aradaki makası kapatacak adımlar atması gerekiyor bence.
Şimdi sorular geliyor, görüşler geliyor. Daha çok da Galatasaray'da bir kriz ortamı yaratılmaya çalışılıyor yönünde görüşler belirtiyor izleyenlerimiz, bizi takip edenler. Fenerbahçe'de de futbolcuların maaşları, yıllık maaşı Galatasaray'ın ödendiğinden çok mu az da Galatasaray büyük hata yapmış gibi lanse ediliyor yorumları da var. Özellikle bir kriz ortamı yaratılmaya çalıştığını düşünmüyorum ben medyada da, bilmiyorum yani biz kendi yayınlarımızda en azından konuşurken var olan süreçlerden ve dolan durumdan konuşuyoruz. Olabilirler üzerinden konuşmuyoruz tabii.
Yani ben az önce söyledim, bir kriz ortamı yok ama bir problem var şu anda. Bunu da gizleyecek halimiz yok bizim. Problem varsa vardır yani. Fenerbahçe özelinde bahsetmemiz gerekirse arada şöyle bir fark var bence. Majör bir fark var. Galatasaray bu ligin şampiyonu. Geçtiğimiz sezon ipi göğüsleyen takım. Fenerbahçe ise çok uzun bir süredir 10 yıllık bir şampiyonluk hasreti var. Ve bu sezon Fenerbahçe kadrosunu kurarken ekonomik gerçeklerini bir tarafa bırakarak bir kadro kurdu. Yani olmazsa olmaz bu sezon şampiyon olalım kadrosu kurdu Fenerbahçe. Dolayısıyla onların bu tavrını ben bir şekilde anlayabiliyorum. Yani çünkü Fenerbahçe'nin artık bu hasreti sona erdirmesi gerekiyor. Sayın Başkan'ın son sezonu artık biraz nasıl söyleyeyim gemileri yakmış durumda Fenerbahçe bu anlamda. Hani bu sezon olalım da şampiyon sonrasına bakarız tarzında bir görüş hakim. Şimdi o yüzden de <clears throat> Fenerbahçe'nin yaptığı bu anlamda bu ekonomik dengesizlik çok fazla konuşulmuyor. Ama Galatasaray'ın şampiyon bir takım olarak, Şampiyonlar Ligi gelirlerini elde etmiş bir takım olarak çok daha sağlıklı adımlar atması gerekiyordu bu anlamda. Zaten elinde iyi bir kadro var Galatasaray'ın. Bu kadronun üzerini nokta transferlerle Galatasaray'ın güçlendirmesi gerekirken çok keskin bir dönüşüm ve bu dönüşümün sancıları şu anda yaşanıyor. Hem ekonomik anlamda hem sportif anlamda. Bu anlamda bence Galatasaray'ın hataları biraz daha ön plana çıkartılıyor. Yoksa Fenerbahçe'nin de aslında ekonomik anlamda bu sezon şampiyon olunamazsa uğrayacağı zararlar çok fazla. Fenerbahçe neredeyse bir sezonluk takım kurdu. Yani Dzeko'su, Tadic'i, bunlar belli yaşa gelmiş oyuncular. Son sözleşmedi. Fred'in son sözleşmesi mesela. Dolayısıyla bu sezon Fenerbahçe tamamen şampiyonluğa odaklandığı için, bir sezonluk kadro kurduğu için buna bir şekilde mazur görebiliriz. Ama Galatasaray'ın burada çok daha sağlıklı adımlar atması gerektiği için belki biraz daha fazla konuşuluyor bu hatalar.